Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. dört Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Küçükbaş çekimlerine devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bizleri izleyin inşallah. Evet değerli takipçilerimiz, burada görmüş olduğumuz seyislere yirmişer bin lira istiyorlar. yirmi ikişer bin lira istiyorlar.
Vallahi abi sen bak altmış seksen kaç geldi, seksen altı mı geldi?
seksen altı geldi.
Ha şu abi bu beyaz abi. Yaptık da seksen altı kilo geldi.
Şu seksen altı kilo geldi.
He. Bunun ikişer buçuk abi. Bir tane bir buçuk.
Evet tarttık sekiz buçuk. seksen altı geldi.
Yiyeceksiniz, seyisini götürün, merhaba dayı.
Merhaba sıkılmış dayı.
Size merhaba yeter ya ne. Ha götürün. Bunlar doğal yaylım, doğal. Beside.
Yaylım malı değil mi?
He yaylım tabii canım köyde. Yok harmancıktır bunlar köyde. Yukarıda bunlar vardı, vurduca burada.
Evet Çorum hayvancı şey Harmancık köyünden Tanoğulları hayvancılık, tamamen doğal yaylım tekeleri, keçileri, telefon numaralarını aldık.
Bugün hastaneye.
Tekelere yirmi yirmi iki bin lira arasında diyorlar. Keçilere de on üç bin liradan başlıyor.
Muhtarım bak da koçlardan kaç lira götüreceğiz? Var iyi abi. yüz yirmi seyis devamı var.
Bakalım.
Burada abi isteyen olursa dışarıdan seyisin devamı var.
Kaç tane var dedin?
yüz yirmi.
yüz yirmi tane seyis maşallah.
He, kısır geçi de var.
Telefon numaranı paylaştık. Bir de koçlara bakalım.
Paylaştık he, isteyen olursa evet. He. Sana ulaşan olursa yönlendir. Seyis var, devamı var.
Tamam. Bir de koçlara bakalım.
He.
Senin pazarlığın var herhalde.
Koçlar öbür tarafta abi. Koçlar bu tarafta. Koçlar abi bura abi.
Evet abi maşallah. Koçların fiyatları nasıl abi?
Abi koçuna göre yirmi iki, yirmi üç, yirmi ufakları, toklarda on iki, on üç. Büyükler koç.
Evet on iki on üçten başlıyor erkekler. yirmi iki yirmi üçe kadar koçlar var burada. Büyükler yirmi iki yirmi üç lira.
Şunlar on sekiz.
on sekiz lira dedi o keçiye.
Toklu olursa toklu on iki lira, on bir lira. Toklu.
Bura senin mi la? Senin mi bura?
He?
Senin mi?
Benim abi.
E burada da var ya geçi.
Bu, bu dört keçiyi sattık dedik.
Onları sattım abi.
Nasıl sattık dedik abi?
Onları sattık abi. Onları kilo hesap verdim abi.
Dört keçiyi sattık.
Denizgile verdiği de var değil mi o?
Kilo hesabı verdik dedik.
He, kilo hesabı. üç yüz yetmiş beşte kilo hesabı verdim onları.
üç yüz yetmiş beşten kilo hesabı verdik dedik.
Ha bunlar değil mi?
Harmancıklıyım abi. He? Bunlar köyde abi. Koçlar burada da koy geçi köyde.
Ne gelir? yirmi beş kilo gelir mi?
Ee, he ora benim, ora köyde o. Köyden.
otuz gelir mi?
Burada yerim. Burada da benim. Köyde de yerim. He?
Yani ne ceza
Evet, görmüş olduğumuz Tanoğulları hayvancılığın koçları yirmi beş lira falan diyorlar. Küçüklere de on iki on üç lira diyorlar.
Abi.
Eyvallah abi, cümlemizden Allah razı olsun.
Şu mu? E? on lira dayısı. Dokuz buçuk lira. Silta yapayım. Erkek onun erkek.
Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Mehmet abi senin mi bunlar?
Eke teke şu ikisi. Bak hele. Şu iki tanesi eke teke. Öbürleri de işte çebiş teke yani. Geçen senenin kurbandan kalan çebiş. Ha.
Mehmet abi ne istiyoruz davarlara?
Valla davarlara, oğlaklara altı diyor.
Oğlaklara altı diyor. Dişi oğlaklar.
Tekelere de onar diyor.
Tekelere de onar diyoruz.
Ee,
Şu mesela beyaz.
o da yedi buçuk kayma, yedi kayma.
Satış yaptık mı?
Satış daha yapmadık.
Nasıl işler nasıl?
İşler işte belli değil.
İşleri belli değil. altıdan başlıyor on liraya kadar davar var bizde diyor.
İçinden şöyle iyi bak, ha şu bir sarı var, en ufağı o sarı.
Şu şu teki şu tekiye ne diyor abi?
Yani geri yanda ufak yok. En ufağı o işte. Ya tek olursa on beş diyor.
Tek olursa on beş lira diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Hepsi on üç tane.
Ha dayı hayırlı olsun de. Ha dayı hayırlı olsun.
Ver la on ikişer lira.
Tut dayı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Abi sen herkes yerine mi keseceksin?
Ee, yeter gari, sen de şeylik yapma, tamam işte.
Sen de yani satmaya getirmedin burada o zaman abi. on iki buçuk diyor, on iki buçuk ne alıyorsun?
Hayırlı olsun, tamam, on ikişer kayma.
Yani ben tutacağım, namızı dışarı atacağım.
Bak bu benim yeğenim oluyor. Lafımı, lafımı kırmadı. On ikişer kayma gel.
Hayırlı olsun dayı.
Pazarlık bitmiş, pazarlık. on iki buçuk dediysen bitmiş bunun pazarlığı.
Hayırlı olmuş oynar.
Ne sattık abi? Şöyle bir kaçtan sattık?
Koyun.
on ikiden.
Boş kaçtı abi.
He?
Boşa tatlı bir şeydi. Geçer oğlum, geçer, geçer, geçer.
Hayır hayır hayır. Evet, koyunları on ikişer bin liraya aldılar.
Gelecek geri bunlar. Bunları birine verdim de onu
on ikişer buçuk mu oldu? on ikişer buçuk oldu dediler.
verdim diye beş tanesini on iki sene atmış.
Gencin ayırdığını on iki buçuğa aldılar.
Gebe mi bu ayırdıkları? Gebe. on ikişer buçuğa verdik. Koça ne diyor abi?
Oğlum e, o, o bebeğin attığı koyunu bırak da bak.
yirmi beş lira diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet. on ikişer bin beş yüz liraya gebe koyunlar satıldı. Koça da yirmi beş bin lira dediler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Selam abi.
İşiniz rast gelsin. Ne istiyoruz da varlar abi?
on ikişer.
on ikişer
Bana mı satıyorsun o zaman bilmiyorum ki yani. Allah'ım yarabbim.
video çekiyor. Küfürlü konuşma. Tamam, ben de yüksek buldum fiyatı.
Neyse sen yine is, ismimi söyleme sen yine Murat abi.
Heh. Kaç istiyor abi? Çok geldi fiyat ya.
Maliyeti yüksek abi.
Yedişer daha güneşi yeni gördüm.
Mali, <laughs> maliyeti yüksek. Ne bunlar?
Bunlara yedişerdi Seyit abi.
Geçi. Damızlık geç.
Damızlık keçi on ikişer diyor.
Seyit abi yedişer diyebiliyor musun bunlara?
Evet abi.
Sefa alıcı sen on bire in. Bak Sefa alıcı on bire in.
Yedi çok çok. Yedişer de yedişer.
Damızlık keçi dedik, on ikişer bin lira dedik. Satış yaptık mı abi?
Henüz yapmadık abi. Pazarlıktayız.
Pazarlık olur inşallah. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Kaç tane var burada?
yirmi altı.
Devamı var mı bunların?
Var.
Irkı ne bunların abi?
Bunlar hakiki Aydın. Cinsi Aydın geç.
Aydın keçisi diyoruz.
Mersin'den gelme Aydın.
Evet, on ikişer bin lira diyoruz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Vallahi çıkmıyor pazara.
Alalım.
beş yüz otuz sekiz altı yüz elli üç yirmi dokuz elli iki.
beş yüz otuz sekiz altı yüz elli üç yirmi dokuz elli iki.
Yer Amasya.
Amasya'dan gelmiş e, davarlar güzel. on iki bin lira diyorlar damızlık keçiler. Devamı da var dedik. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
İşin rast gitsin Murat abi.
Hayırlı işler. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin sizin de. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin.
Sağ ol Murat Ağa, nasılsın?
Maşallah. Allah'a şükür, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol.
Fiyatlarını alabilir miyiz davarlarımızın?
Fiyatlara onar diyor.
Onlar diyoruz. O siyah teke mi?
He, geçen çektiydin ya o teki.
He, onlar nasıl? Tekeler nasıl?
Seyis, seyis onlar. Onlara da on beş, on beşe.
Seyisin fiyatı? on beş diyoruz. Keçilere onar diyoruz.
Hı hı.
Boş mu bunlar? Gebe olma ihtimali var mı?
Vardır yani. Boşu da var. Gebe olman
Gebe olma ihtimali var. on bin lira istiyoruz. Satış yaptık mı abi?
yapamadık.
Satış yapamadık. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sattık mı da varlar abi?
Benim değil abi.
Yo yo, öbür taraftakileri sattık mı? İyi maşallah. Buranın fiyatları ne abi? Onlar kayma. Bunların ırkı ne? Merinos. Yerli Merinos mu bizim? Onar bin lira istiyoruz. Oğlakları ne istiyoruz abi? Beşer diyoruz. Çebişlere? Keçilere yedişer buçuk diyoruz. Şu baştaki iki taneye tüylü olanlara
Bunlar sekizer buçuk abi.
sekizer buçuk. Dişi mi erkek mi onlar? Dişi sekizer buçuk diyoruz. Teşekkür ederim abicim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, şurada görmüş olduğumuz koyunlar on ikişer bin beş yüz liraya alındı. on ikişer buçuğa. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol, Allah razı olsun baba.
Cümlemizden Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin.
Abi var.
Ha onu tut.
Pazarlık mı var acaba?
Yok Murat abi.
Gel.
Zayıf. Murat abi merhaba.
Merhabalar abi. Hayırlı işler olsun.
Seçel pazarı.
Kolay gelsin.
Hangisini alırsa ona hoşuna giden alacak.
Takipçiyim bak.
Allah razı olsun.
Abi bugün
Biz de
Teşekkür ederim.
herkes et yiyecek.
takipçisiyiz ya.
Sen, ol, sen olmasan,
Desteklerinizi bekliyorum.
Her zaman desteğimiz sonsuz abi.
sen olmasan bu pazarın hali ne olacak? Fiyatları öğreniyor. Çok memnunuz senden.
Bugün bugün herkes et yesin abi, herkes.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum her zaman.
Bugün herkes et yesin abi.
Fiyatlar nasıl abi?
Abi bugün geçide kampanya var. Bugün herkes et yedireceğim.
Dolaşalım, dolaşalım fırsat bir gel.
Pazarlığı bol. Yeni zaten senin de fenomenin geldi abi. Bu videodan sonra da seni takip etmeye başlayacak arkadaş.
Seç beğen al abi.
İnşallah abi.
Evren abi el salla.
Bugün vatandaşa et yedireceğiz abi.
Hayırlı işler abi, hayırlı işler. Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Satış yaptık abi, siftahımızı ettik.
İyi maşallah. Ne istiyoruz bunlara? Kaçtan kaça kadar fiyatı?
Bunlara yedişer buçuk lira diyoruz abi, pazarlığı içinde.
Yedişer buçuk istiyoruz.
Evet, pazarlığı da var.
Pazarlığı da var. İyi maşallah.
Herkes dönüp dolaşsın buraya gelsin abi.
Evet. Deva devam var mı bunların?
Buradan uygununu bulamaz. Var abi, devamı var.
Var abi. dört yüz tane var abi.
Telefon numarası da dört yüz tane.
beş yüz otuz bir altı yüz on bir kırk dokuz yetmiş iki
beş yüz otuz bir altı yüz on bir kırk dokuz yetmiş iki İsaoğulları hayvancılık.
İsaoğulları hayvancılık.
Yedişer buçuk lira diyoruz. dört yüz tane
Hayvanımız da var, devamı da
küçükbaş
Devamı var abi.
var.
hayvanımız var diyoruz. Devamı var. Teşekkür ederim kardeşim.
Çıkın çıkın gelin.
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abiciğim. Senin de işin rast gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Yo, ben geçi satıyorum dede. Gel dede.
Gel dedeciğim buyur.
Bugün karar verdim. Herkes et yedireceğim dede, gel.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah abiciğim.
Eyvallah, sağ olun. Evet, on ikişer buçuğa alındı. Doğru mu bunlar? Gebe. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç tane?
Yedi tane.
Yedi tane. Teşekkür ederim kardeşim.
Olabilir.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyorlar abi davarlara?
Yedişer buçuk diyorlar, yedişer buçuk.
Yedişer buçuk diyorlar. Pazarlıklı mı pazarlıksız mı?
Pazarlık. Pazarlık yok mu? Pazarlık yok mu?
Pazarlık olması lazım ya.
Pazarlık olması lazım değil mi?
Pazarlık olması lazım tabii.
Pazarlık olması lazım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Haydi.
Eyvallah, kolay gelsin. Evet, abimiz biraz isteksiz oldu. O yüzden biz de fazla rahatsız etmek istemedik.
Abi satış yok.
Hayırlı işler, hayırlısı olsun, ne diyelim.
Satış yok. Tamam.
Hayırlısı olsun, kolay gelsin.
Al abim.
Tunahan ne yaptın? Hayırlı işler kardeşim.
Vallahi çok şükür azalttık, bitirmek üzere işte abi.
Azalttın. Merhabalar abi. Nasıl fiyatlar, nasıl kardeşim?
Vallahi abi. Adamın dediğine deyince satılıyor rahat. Biraz direnmeyeceksin.
<laughs> Direnmeyeceksin, satacaksın. Yapacak bir şey yok.
Abi beş liraya kadar düştük geçi.
beş liraya.
Ya.
Geçiler beş liraya kadar düştük diyor.
Ya.
Ee, kuzular?
Onlar da sekiz, sekiz buçuk, dokuz oralara gidiyor işte abi.
Var mı e, yan tarafta, sağda solda başka senin?
Benim bura var. Şurayı sattım. Bura kaldı abi işte. Yan taraf gitti.
Nereye sattık? Şurayı.
Oo yaşa.
Kaçtan sattın onları?
Onlar abi altışar buçuk ne verdim ya.
Altışar buçuğa verdik diyoruz.
Yani çeviş. Kargılar işte Allah razı olsun.
Kebapçılar.
Aynı kebapçılar.
He.
Kebaba sattık da.
Hayırlısı olsun kardeşim.
Bunlar da işte tolumu vurdu ne ettiyse bilemiyor.
Olur.
Biraz soluk ya. Niye abi?
Olur, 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 olur.
<laughs>
Mal müşteriye satılır. Her şeyin bir alıcısı var.
Doğru abi doğru.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Eyvallah abi, eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüz kısa oldu. Çekmediğimiz hayvanlar vardı. Onları çektik. Pazarlık çekmeye çalıştık. Bakalım şurada bir pazarlık var gibi. İki tane keçi tutulmuş. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazarlık mı var abiler?
Uğraşıyorlar bakalım.
Allah'ın seversen bana. Emoğlu. Şimdi de koca acı yeme. Kaymak ye kaymak. İşte var da vermedim. Topuna verdim. Sen on lira veriyor. He, sen kaç kişi geldi sabah dernekte bu davara? Bıçak ara kesiyorlarmış. Dört lira kesiyor. Ben sana et vereyim et. He, bunu kesecek götürecek. Leşi kaybolmaz tutarım ben. Bir et ver arkadaş. He. Onlar buraya gitti.
Öyle Allah dayı. Öyle Allah diyor.
Az geldin ha. Et, ben sana et vereyim. Vallahi az geldi.
Az geldi iyi, sağ ol. Evet, buradaki kuzular onar bin liraya satılmış. Buradakiler onar bin liraya satılmış. Buraya da on ikişer buçuk istediler. Alıcı da onar bin lira verdi. Tabii ki pazarlıklara olmadı. Üç tanesine onar bin lira verdiler. Pazarlıkları olmadı. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandıracağız. Kısa bir bölüm oldu. Çekmediğimiz hayvanları çektik. Dolayısıyla fazla da videomuzu uzatmayacağız. Küçük başlar oldukça uygun fiyata bulunabiliyor.
Kaç paraymış bu döne?
Hayırlı işler, selamünaleyküm.
Nasıl Murat abim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çay ısmarlayayım abi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Alışveriş var mı? Ticaret var mı?
Aldık abi, abi. Dört tane oğlak aldım.
Dört tane oğlak maşallah, hayırlı olsun.
He.
Kaça aldık ya da kaça?
Dört oğlak yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Hayırlı olsun.
Ha.
Erkek.
Erkek abi.
Maşallah. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Hadi sağ ol sana da.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.